Like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Hi guys! In today we will show you how to learn the code with ElChavo.
Babam İngilizce konuşuyor.
ElChavo is... Şimdi ElChavo aslında İspanyolca, İspanyolların geliştirdiği bir kodlama, block coding. Block coding ve matematik öğreten bir siteymiş. Google'a ya da herhangi bir arama motoruna Code ElChavo deyince geliyor.
Büyük harfle küçük harfle fark etmez.
Fark etmiyor. Google akıllı, onları anlıyor.
İkinci değil. Bakın bu değil. Bu.
Üstteki direkt link. Bu sizi direkt game code'a gönderiyor. Game code.
Bakın.
Tamam mı?
Ya ilk açtığımda bu tık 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 diye ilerliyordu.
Evet.
Bir saat geçmişti ya.
Bunun aslında masaüstü Android, iOS, Mac falan filanlar da varmış ama biz şu an Windows kullanıyoruz. Windows'unu indirdik ve
Nerede babacığım?
hiç beğenmedik.
<laughs> Evet.
Burada. Çünkü Unity ile yazılmış, bir dakika ses, müzik geliyor falan falan. Zaten anladığımız kadarıyla da aslında burayı açıyor.
Bu değil ya. Bu değil bu.
Evet, o yüklenene kadar ben biraz daha anlatayım burada. İndiriyorsunuz. Burada nedense oyunda, yani sitede hep İspanyolcaya dönüyor.
Aa, eski sandık açılımı buymuş.
Ha evet. Site çok da güncel değil.
Aa bak yukarı git yukarı.
Sitede sürekli
Bak eskisi böyleymiş. Uçan gemiler falan varmış.
ha, evet. Yani oyunu güncellemişler ama site eski kalmış bizim anladığımız kadarıyla. Bir kere Linux için yok. Biz aslında Linux kullanıyoruz. Ama Linux için bir şey yok.
Baksanıza. Şimdiye göre çok eski bu. Bu böyle deniz yoktu.
Ama site de çok eski. 2004'ten beri Roberto Gomez Bolanos diye bir amca mı yapıyor?
La Roberto. Roberto diye birini tanıyordum ya. Çizgi filmde falan vardı.
Güncelliyor mu? Bir şey yapıyor. Şimdi İspanyolca ve İngilizce öğretiyor. Matematik ve kodlama öğretiyor. Sitede gezer gezmez ne oluyor? İngilizce diyoruz ama gene gidiyor İspanyolcaya dönüyor. Diyelim ki ebeveyn girişi çok kötü. Kayıt olamıyoruz.
Biz direkt oyuna başlayalım.
Domain'e yönlendirmiyor. IP üzerine güvenli değil. Yani kodlama güzel ama site pek geliştirilmemiş.
Hadi başlayalım.
Neyse geçiyoruz. Şimdi Televisa Foundation diye bir şey.
Biz de böyle bir site açalım ya.
Açalım. Senin aslında Cem PV var. Bu arada onu da göstereyim. Cem PV 10 yıllık bir domain. 10 yıl devam edecek. Emir sen büyüdüğünde 2027'ye kadar, evet 2027'de sen kaç yaşında olacaksın?
<laughs> Benim bebeklik halim. Bak.
Şimdi
Aa, 2007'de mi doğdum ben?
2007'de doğmadın da 2013, sen 14-15 yaşına geldiğinde 2017'de aldım ben bunu.
Neden burada 2007'de? Bu benim bebekliğim.
Bu Emir'in ilk fotoğrafı. 2027'ye kadar Aslında Murat amcanın güzel bir lafı var. Emir iş başvurusunda bulunduğunda maili ve web sitesi şirketten daha eski olacak diyor. Emir 14-15 yaşına kadar bu site kalacak.
Bir şey söyleyeceğim. Ya bebekken yanaklarım ne tombulmuş be.
Cem WP. <laughs> Evet.
Baksana.
Cem WP. P W P P W.
Siz de aratıp bu benim fotoğrafıma bakabilirsiniz.
Evet. Professional Web ya da Personal Web gibi.
Hadi başlayalım.
Evet. Şimdi geçelim. Sayfa açıyor. Şu sağ aşağıda.
Büyük ekran yapabiliyorsunuz.
Evet. Full screen is now full screen.
Ben yazabilir miyim? Bakın ne kadar hızlı yazdığımı göstereceğim.
Tabii ki sen yaz zaten. Senin yazdığını şöyle göstereyim.
Olmadı. <laughs> Olmadı.
Evet. Hız mı önemli, doğruluk mu? Sanırım gözükmüştür. Tamam.
Tamam.
Şimdi save ediyoruz.
Play, play.
Bir dakikanı alabilir miyim Emir'cim?
Play, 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 play.
Tamam, bir dakika. Bir dakika. Evet.
Play.
Evet. Şimdi neredeyiz? Evet.
Play.
Şimdi başka profil de ekleyebiliyorsunuz. İşin garibi şu. Çıkıp geri gelince bu profiller siliniyor. Yani giriş yapamadığımız için oynadıktan sonra geri silinecek. Şimdi burada diğer uygulamaları gösteriyor.
Hı.
İşte ayarlar falan falan var. Biz direkt play diyeceğiz. Burada nasıl oynanacağına ait.
Siz de buradan Kodel yazıp yapabilirsiniz.
Evet, burayı geçiyorum.
Buraya geçmiştik ama.
Evet, biz birden tekrar başlayacağız aslında, 3'teyiz. Şimdi diğer levelleri basılı tutup biraz zor ama evet, kaydırıp
Ta bakın. Şunlara geçtik. Ya şunlara. Öyle kaydırıyorsunuz. Böyle bu ikinci level. Bu üçüncü level.
3 sequence'lar, algoritmalar, bloklar, tekrar bloklar, Coming Soon.
Biz üçteyiz. Bu kadar.
Coming Soon'ı bile aslında yanlış yazmışlar. Tek <laughs> M ile olmalıydı. Neyse, biz bunlara takılmayalım. Şimdi birden başlayalım. Her derste bir tanesini göstereceğiz. Sequence'lar. Bu mu bir?
Bu kadar.
Bu mu? Evet, tamam, başlayalım. Şimdi ıvır zıvır, tamam. Evet.
Aa.
Bunları bitirdin ama baştan başlamak zorundasın Emir'cim. Al. Başla, al.
Bundan sonra sen yapacaksın baba.
Tamam. Şimdi burada
Bir öğretmen kalsa.
evet, burada anlatıyor ama hızlıca geçelim çünkü çok basit.
Sesin nerede bunun?
Sesi bizim mikrofonlar takılı diye gözükmüyor. Evet, zengin ettik. Birinciyi bitirdik. Gördüğünüz gibi time ve kaç komutta yaptığınızı yazıyor. O komut sayısına ve tabii ki muhtemelen zamana göre de biz kısa yaptığımız için bilemiyorum ama size yıldız veriyor. Maksimum 3 yıldız.
Evet, tabii ki bütün oyunlarda olduğu gibi.
Evet, mesela
10 numara 5 yıldız olmuyor tabii ki.
<laughs>
<laughs>
şimdi burada Ahtapot abla bir şeyler diyor ama
Ay.
Evet. Mesela tıkladığında buradan tümünü siliyorsunuz. Emir'cim bir dakika. Mesela bir tanesini tıkla. Komutun bir tanesini dışarı, şu komutun birini, şu komutun birini tıkla. Silmek istediğinizi silebiliyorsunuz ya da sürükleyip yer değiştirebiliyorsunuz değil mi?
Siliyor.
Bir dene bakalım. Dene şunu. Sürükle şuraya al. Birini yer değiştir.
Aa.
Aa, direkt siliyormuş ya. Yer değiştirme yokmuş. Tamam, tıklayınca siliyor.
Bakın, bakın. Mesela böyle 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 yaparsanız buna basınca aa, şunu yapacaktık. Bak.
Ama o zıplamada güzel oluyor.
Evet ya, zıplama da güzel oluyor. Zıplamaya geçin.
Ama hazine açmayı yapabilirsin. Hazine açmayı dene. Biraz işin eğlencesine bakarsak. Yok yok, hep hazine açmaya bas. Hazine hazine hazine.
Aa, tamam. Aa, basılı tutunca olmuyormuş ya.
Evet.
Bakın. Hop. Ay.
O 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 zıp bıcıp bacıp bıcıp ba jump jumping.
Hop. Zıpla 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 zıpla. <laughs> Sandığa görüyorsunuz mu bak. Sandığa bakın. Zıpla zıpla zıpla.
O da aç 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 beni. Balıklar bile hadi hadi yapıyor.
<laughs>
Bu arada balıklara falan da dokunup böyle eğlence şeyler oluyor.
Moink.
Şeyler oluyor. Neyse, temizle, hadi geçelim.
En komik papağan. Papağan da geliyor.
Evet, şimdi gerçekten yapalım.
Bıdı bıdı kes.
Buradan maksat en kısa komut sayısını kullanmak.
<laughs>
Mesela kaçta oldu bu? 4'te mi?
Aa. Daha kolayı var. Böyle böyle böyle.
Aynı sayı değil mi işte? 1, 2, 3, 4. Aynı 1, 2, 3, 4. Çünkü zaten 3'ü 3 olduğu için çapraz da gidemediğimize göre evet, her türlü 4'te bitecek.
Evet, 9'luk bir alan. <laughs>
Perfect.
Perfect. Perfect.
Süre çok geç olmuş.
Kıdı kıdı.
<laughs> Evet, Ahtapot abla gene diyor ki 3 yıldız için şunları yapman lazım falan filan.
<laughs> Ne yapam? <laughs>
Tamam, devam. Evet, şimdi ciddi. Şimdi ciddi. Bunlar şimdi basic level'ler.
Hey baby.
2'nin 20'si çok zor. Onu nasıl yapacağınızı göstereceğiz. 2'nin 20'si için çok uğraştık.
Evet. Bir saat 2 saat uğraştık. Ya 1348 miydi?
O kadar değil de. 1300 saniye. Tam 1300.
Aa bak, daha yeni öğretiyor ya.
Ha, evet. 1300 saniye işte 2 dakikada falan çözmüşüz ama bayağı uğraştırdı.
Siz duyarsanız zaten. Kalk. <laughs>
Evet, başka. Çabuk çabuk bunları çabuk geç. Bunu bitirelim, 2'nin videosunu çekelim.
Ha.
Ha, sol aşağıda bu play'in yanında çöp silmenin yerine geçen butonla hızlandırıyorsunuz. Bu arada.
Evet, buna basın.
Aa, onun daha kısa yöntemi var mı?
Bakın şu çok kötü ya. Bakın hepsini doldurdunuz diyelim böyle. Direkt böyle bak. Böyle basıp direkt hızlandırmak istiyorsunuz, böyle direkt siliyor.
Ha evet. Evet.
Ben ona gıcık oluyorum.
Evet, pek şey Unity ile yapılmış ya, evet, browser'da olunca dayanamıyor.
Çok hızlı değil ya. Bak gördün mü, yavaş yapma. Aa, ne oldu be?
Sonuna şey koymamışsın. De alamadı, geri döndü.
Aa, sandım.
Bak gördünüz mü?
Evet, biraz yavaş olmanız gerekiyor. Burada önemli olan mantığı, algoritmayı.
Ya sesi olsaydı güzel olurdu. Mikrofonumuz var ya.
Evet.
Ses ses ses.
Evet. Böyle güzel şeyler olduğunda da hemen basmasaydım bir dahakine gösterelim. Şeyler kazanıyorsunuz. Yani size hediye de veriyor.
Ben bunu anlamadım.
Diyor ki sen etrafında boxes that block your path. Bunun etrafında şöyle dönerek gelip alman lazım. Burada <laughs> kutuyu tanıtıyor.
Ya keşke.
Bu kutuyu kırabiliyorsunuz. Şu an değil.
Evet.
Şu an kırma yok henüz.
Evet. O ikinci bölümde gelecek.
Etrafında.
İkinci levelde gelecek.
Evet.
Üçüncü levelde zıplama. İkinci levelde annem geldi, bir dakika. Tamam.
Kırma gelecek birazdan.
Evet. Birazdan değil, ikinci levelde. Bu
Ha evet. İkinci bir diğer videoda gelir. Tamam ama vakit kaybetme çabuk.
ikinci levelde en sonlarda doğru zıplamalar geliyor. Ondan sonra da böyle güzel şeyler falan geliyor.
Evet, daha neler neler gelecek. Çabuk çabuk geçelim. Çabuk çabuk.
Ciddi ciddi.
Evet.
Ya bunları basınca bir şey oluyor.
<laughs> Perfect. Try again var. Try again'le aynı bölümü tekrar yapabiliyorsunuz. Cup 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 cup. Buna benzer bir tane daha vardı kodlama ama neydi ki onda da kaplumbağa falan,
Ne? Aa, evet.
adını hatırlamıyorum çok.
Kodris.
Kodres miydi?
Evet. Ya 58 level mi vardı? 81 level mi vardı?
Bilmiyorum ki, hatırlamıyorum.
Galiba 58'di.
Çok denedik ya o yüzden. Hadi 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 devam.
Evet. Full babam yaptı. Hiç ben yapamadım ya.
O zaman çok küçük.
5-6 yaşındaydım. Şimdi 7.
Şimdi 5-6 yaşındasın.
<laughs> Yo, bu 7 yaşındayım.
Şimdi 6, evet 7 sayılır. 7 olacağım.
7'ye geçtim ya. 7'ye geçtim. 6 değilim daha. 6 değilim de ya.
Oh yeah.
Wonderful.
Oh yeah, wonderful. El Chavo.
Mikrofon takmasaydık bizi duyamazdınız.
Şimdi nasıl yapayım?
Onu.
1 sağ sağ yukarı yukarı yukarı.
Aa, çoğunu ben yaptım. Doğru ya, sen yapacaksın. Ya bir o kadar da sen yapacaksın artık.
Şaşırmış olabilir miyim? Onur. Zıplama geldiğinde buradan tek seferde hop zıplayıp yapabiliriz. Cup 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 cup.
Aa yok, olmuyordu doğru ya.
Papağanı da kaçırdık. <laughs> Artık olmuyor. Ha evet, onda da zıplama var diyor ama olmuyor. Oyunda bazı gariplikler var. Ha şimdi bunu kazandık.
Hani.
Smartwatch.
Neyse.
Tamam kalsın.
Masa temizlen.
Falan falan size hem arada sanki ürün yerleştirme yapıyor. Ürün tanıtıyor gibi. Neyse. Bize rate <clears throat> oyla şu anki düşüncen nedir diyor. Gülüp geçiyoruz. Ama daha iyisini yapabilirdin demiş.
Zıplasaydım böyle diye geçerdim be.
Evet, onlar ileride.
Aa bak.
Kodlamayı öğrendikçe.
Bak. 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 Biz duyamıyoruz ama siz diyorsunuz. Hala dönüyorlar ya.
Hadi hadi çabuk çabuk çabuk.
Bu kadar kısa da oluyor mu ya? Oluyormuş ha, bravo. Kaçırdım ben. Korsanı zengin ettik.
Ya bu adam bu zengin olacak, elmas, zümrüt falan her şey olacak ya. Bunlar sadece altın mı?
Kırmalar gelince biraz keyiflenecek. Sonra hoplama zıplama gelecek.
Evet. Toplamalar hızlı. Ben en çok şunu sevdim. Dönme vardı ya, direkt dönüyorsun.
Ha köşeden ha. Tek sefer. Kodlama böyle güzel ya Emir. Mesleğim diye söylemiyorum. Ama tabii bel, boyun, göz çok ağrıtıyor.
Aa, şu
Sorumluluğu çok.
vardı ya, neydi ya, top atmaca. Ne?
Nereden daha kısa? Buradan mı? Buradan mı?
Sen de ne?
Bence buradan çünkü yo tam ortadayız ya. Şöyle.
Yo, tam ortada değiliz.
Bu tarafa daha yakınsa buradan gidelim.
Bu bölünebilir bir rakam değil.
Tamam tamam.
1, 2, 4, 5, 6.
Evet bu tarafa daha yakın.
Aa, 6 bölünebilir bir rakam.
Evet bayağı bölüneni var.
3, 3.
Şuradan daha mı yakın?
Aa, tam ortası çizgi. Bunun ortası yok.
Şimdi evet buradan deneyeyim o zaman. Ne yaptım ki ben şimdi? İki tane aşağı 1, 2, 1.
Bölünebilir sayıların ortası yoktur bu arada. Bir küple yaparsanız bölünebilir sayıları
Evet. Matematiksel olarak bölünüyor ama mesela ne yaptım ben ya?
her bölünebilir sayı
1, 2. Bir tane fazla mı koymuşum? 1, 2 yukarı yukarı. Emir kaçırdım ben ya konuşuyorum.
<laughs> Haha doğru ya. Çok konuştuk. 1, 2, 3,
Sağ sağ aşağı galiba. Kaçırdım ya. Yo tek attım ha.
<laughs>
Artık bilinç, kas hafızası ama daha kısası varmış galiba öbür tarafta.
Bilinçaltı.
Neyse bunları hızlıca geçelim. Zaten bizim maksadımız bunu tanıtmak.
Evet, oynamak değil. Biz çoğunu
Evet. Heh, şimdi anahtar almak lazım. Burada önemli bir nokta var çocuklar.
zaten buradan
Yandan açamıyorsunuz. Göster Emir.
yandan açabiliyoruz.
Hayır, buradan açabiliyoruz. Şuradan göster.
Ha.
Dur dur şöyle.
Hayır bakın. Durun göstereyim.
Hayır ya şunu şu yukarıdan açamıyoruz değil mi? İlla buradan gelmemiz lazım. Deniz anasının olduğu yerden.
Yok.
Buradan gelince oluyor muydu?
Yok.
Dene bakalım, olmuyordu.
Buradan böyle oluyordu. Buradan olmuyordu. Buradan böyle.
Ha, sadece arkadan mı olmuyor?
Hı hı.
Yukarıdan oluyor mu?
Evet, gösterelim.
Tamam, ikisini de göster. Bir try again yapalım. Daha döngüler gelecek. Döngüler olunca hatırlıyor musun? For, do, while, for loop'lar. O başka kodlamada vardı. Burada var mı bilmiyorum da vardır muhtemelen.
Yok.
Böyle bir kere for'un içine alıyorsun.
Bakın. Gördün mü? Yandan açabiliyoruz.
Açabiliyor muydu? Ha, sadece arkadan açamıyor.
Buradan da açabiliyoruz.
Tamam.
Aa bak. Gözlük.
Aa, VR glasses.
Aa, benim de çok şekil bir güneş gözlüğüm vardı.
<laughs>
Ya o güneş gözlüğünü ben çok seviyorum. Evet.
Bir. Yukarı.
Sağ, aşağı, sağ, yukarı. Doğru mu yaptım bakayım?
Bakalım.
Aa, yandan açabiliyorduk değil mi? Bak buradan fazladan döndüm. 2 yıldız. 1 verdi hatta. Çok fazla gittim.
<laughs>
Şimdi bakın. Şimdi
Bu arada
bir yukarı, bir sağ, iki sol, aç. En kısası bu galiba değil mi? Bakalım. Evet bak. En kısasını yapmamız lazım. Kodlamanın zaten mantığı budur.
yo bir ne?
Emir bitiyor yalnız. Aa, bir tane daha varmış. Flying Skateboard H. Tamam. Suyunu içebilirsin burada.
Tamam.
Şimdi aa, çok az kaldı. Bu ne?
Ha?
Hemen yanımızda açsak olmuyor mu diyenlere bir deneyelim bakalım ne oluyormuş.
Olmuyor.
Şimdi 1, 2, 3.
Çünkü bunu almadık. Aa, dur bir şey göstereceğim.
Anektar, anektar.
Gak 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 gak.
Çabuk ama hadi bitirelim hadi.
Tamam.
Ne yaptın? Yukarı gidip oradan geri mi döneceksin? Bakalım.
Ne?
Geç algılıyor ya.
Ya merdivende müzik yapıyorduk. Çok güzeldi be. Dışarı çıkamıyoruz ya. Burada koronadan uzak durun.
Evet ya.
Dışarı çıkmayın.
Evet evet. Otur evinde ya.
E sen çıktın. Sen.
İşe gidip geliyorum.
Ha doğru.
Benim yakın. Evet son 3. Son 3 challenge. Bunlar baby boy. Bunlar baby kid.
Ya. Şuna gıcık oluyor. Buna basıyor. Direkt böyle yapıyor ya. Hop, yapınca direkt böyle gidiyor.
Very good, but you can use less common.
Bakın göz yanılması. Bakın burada 3 tane var. Burada varmış gibi gözüküyor ama bakın.
Evet.
Bu burada ya. Diğer ikisi de, diğer ikincisi de bu burada olacak. Yani bakın.
Evet.
Buradan böyle gidersem de olmuyor. Buradan illa böyle.
Alıp geri dönmek daha kısa değil mi ya? 2, 4, 6, 7, 8, 9, 10, 11'de bitecek.
Aa.
Böyle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8'de bitecek Emir. Al geri dön. Uzatma. Al.
Tamam.
Bak al.
Dinle. Hep 2 yıldız yapmıştım ben bunu zaten.
Al geri, evet.
Aşağı. Aşağı yapmadın. Aşağı yapmadan alıyor mu? O zaman onu sileceksin.
Diyebiliyorum. Dur bir dene. Hadi de dene. Olmuyormuş.
Olduğu yere alıyor. O zaman şunu silelim.
İlla silmen
Aşağı. Bu. Bu.
çok uzun şeyler var. Bu kaçlıkmış. Neyse.
Şimdi 4 tane ileri. Bir tane yukarı. Sonra aşağı. Aşağı. Sol. Dur. Aşağı. Aşağı. Sol. Al. Bakalım.
En kısa yolu bu galiba. Ne gözüküyor.
Aa, almadan geri döndüm. Şurada 2 tane olacakmış. Ama şimdi bunu buradan buraya sürükleyebiliyor muymuşuz? Evet ama bu sefer de o silindi.
Bu silindi.
Ne anladım ben bu işten? 1, 2, 3, 4. 1, 2. Aldım. 1, 2, 1, 1, 1, 1, 1.
<laughs> Aklıma fikir geldi.
1, 1 daha 2.
<laughs> Şunları.
Perfect.
Ben bir şey deneyeceğim.
Tamam, sonuncuyu da yap, sonra kapatalım.
Ya bir şey deneyeceğim.
Bölüm 2'ye geçelim. Dene.
Bir şey deneyeceğim.
Dene.
Bak.
Zıplama olsaydı güzel oluyordu. Onunla bitirirdik.
Bak. Böyle ne olacak? Hepsinden 4 tane yaptım ya, çok kasık bir şey oldu.
Ama bitirelim, hadi bitirelim.
Ya 2 de yapsak.
2'yi ayrı videoda yapacağız. Yapacağız tabii ki. Şimdi 1, 2, 3. Sağ, aşağı. 1, 2, yukarı. Sağ, sağ.
Zaten biz bir sonraki videoda çekeceğiz deyince çekiyoruz. Sonra yakalanalım diye bir daha çekiyoruz. Yarın ondan sonraki gün değil yani.
Beğendik diyorum buna.
Bir günde 6-7 tane çekiyor.
Evet.
Aha.
You completed the level 1. Zas. Zas neymiş? Neyse, bir şeyler diyor. Sonra evet, kırma geldi.
Aa, kırma. Kırma.
Bunu ikinci videoya bırakıyoruz.
Abi bir elimi yapsak.
Sıkılırsanız yok yok. İkinciyi birazdan yapalım. Sıkılırsanız hızlıca geçersiniz 2'ye.
Evet.
O zaman görüşmek üzere çocuklar. Kendinize iyi bakın.
Dur. Ha, evet, bunu söyleyeceksin.
Beğendiyseniz beğendiğinizi
Like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
evet, beğendiğinizi bize gösterin.
1, 2, 3. Bye bye.
See you next time.